Evet arkadaşlar, bugün sizlerle makyaj videosu çekiyoruz. Çok güzel olacak. Evet, şimdi bir tane kalpli e, göz baskısı var. Bunu basacağım. Şöyle bir basayım bakayım nasılmış bu. Ha, değişik. Basalım. Hop. Bastık, çok güzel durdu. Kapatalım, yerine koyalım. Şimdi diğer yıldızlıyı basacağım. Az önce kalpliydi, bu yıldızlı. Yıldızlıyı da basacağım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım ve basalım. Hop. Çok dikkatli ve güzel basıyorum bence arkadaşlar. Çok beğendim. Çok güzel oldu. Kapattım. Ve şimdi ruj süreceğim. Evet arkadaşlar, rujumu açtım. Bu ruju süreceğim ilk önce. Daha abartılı olan sürüyorum. Alt dudağıma ve üst dudağıma süreceğim. Şöyle yapalım. Tabii <laughs> kızlar böyle dudağını kapatarak ruju daha çok yaygın sürdüğü için ben de o şekilde yaptım. Rujumu da sürüyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Çünkü çok güzel içerikler çekiyorum. Ve rujumu da sürdüm. Çok beğendim. Bunu da kapatalım. Şimdi çok güzel oldu. Şimdi diğer ruju sürelim. Evet arkadaşlar, dudağımı silip diğer rujumu sürmeye geçiyorum. Ve geçtim bile <laughs> çoktan arkadaşlar. Geçiyorum ne ya? Neyse. Şimdi çok beğendiğim bir şey oldu. Ayıcık düştü. Bak düşüyor ya. Neyse. Şimdi de yaklaştım. Bunu bu daha güzel kırmızılı bir ruj süreceğim şimdi. Hatta sürdüm bile. Sürdüm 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 sürdüm. Bayağı güzel oldu. Dudağım çok güzel görünüyor. Şimdi de kum saatini düşürdüm. <laughs> Bir daha düşürdüm. Çok komik. Neyse. Şimdi o zaman bir de yanaklara yapalım. Yanaklarda allığımız yok tabii ki de. Rujla yapacağız onu da arkadaşlar. Heh, diğeri de burada. Önümde olan şeyi görmedim. Çok hızlı konuşuyorum ya. Çok güzel. Neyse şimdi bunu da kapağını kapatıyorum. Bu e, bunu yalayarak <laughs> yayıyorum. Şöyle güzel güzel yayıyorum. Yaydım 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 yaydım. Ama biraz zor olacak galiba bunu yayması. Baya baya yayıyorum. Neyse oldu diyelim biz şimdiden. Biraz biraz oldu. Tamam. Olmuş gibi arkadaşlar ya. O kadar da önemli değil. Neyse oldu oldu. Evet şimdi kum saatini düz tutacağız. O zaman kum saatini düz tutmaya geçelim. Evet kum saatini şimdi yarıştırıyoruz. Mavi önde gidiyor. Aha mavi bitti arkadaşlar. Mavi kazandı. Oo, ve sonuç çok güzel oldu. Haydi sizi çok seviyorum. Bye. Bye arkadaşlarım.